Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından Ay Medya Grup bünyesinde bulunan Radyo Zeugma ve Radyo G R T'de frekans değişikliği yapıldı. Konuyla ilgili Ay Medya Grup Genel Yayın Yönetmeni Meral Ay şunları söyledi.
Yaklaşık otuz yıldır beğenerek, severek dinlediğiniz nostalji dalında e, G R T Radyo ve karma yayın yapan Radyo Zeugma yeni frekanslarında artık sizlere ulaşacak. Radyo Zeugma artık doksan dokuz frekansından değil doksan sekiz nokta dokuz, G R T Radyo ise doksan dört nokta birden değil artık tam doksan dörtten sizlere ulaşacak. Peki neden böyle bir değişiklik yapıldı? Radyo ve Televizyon Üst Kurulu tüm Türkiye'de dört frekansın artık yayın frekansının değiştirilmesini istedi ki bu iki frekans da Gaziantep'te Radyo Zeugma ve Radyo G R T'ye denk geldi. O yüzden duymayan kalmasın. Tüm sevdiklerinizle bu frekansı paylaşın. Radyolar her zaman en yakın dostumuz olmuştur. Evimizde, iş yerimizde, nereye gidersek hep yanı başımızdadır. Anneniz, babanız, eşiniz, çocuklarınız, sevdikleriniz yanınızda olmasa bile en iyi dostunuz radyo her zaman yanı başınızdadır. İşte Radyo Zeugma ve Radyo G R T bu frekans değişimine rağmen çok güzel bir dinleyici kitlesine sahip. Bugün telefonlarımız hiç susmadı. Çok teşekkür ediyoruz. Sizi dinleyemiyoruz. Bir problem mi var? Evet, frekanslarımız değişti. Tüm dinleyicilerimize bizi bugünlere taşıdıkları için, hala yayın hayatımıza devam ettiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Ve radyoların ayakta kalmasındaki en önemli unsurlardan bir tanesi de reklam verenler. Radyo Zeugma'ya ve Radyo G R T'ye reklam vermeye devam ettiğiniz için, geçmişte de bugün de de gelecekte de katkı sağladığınız için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ay Medya Grup bünyesinde bulunan Radyo Zeugma ve Radyo G R T olarak tüm zorluklara rağmen, tüm imkansızlıklara rağmen istikrarlı bir şekilde radyolarımızın yayın hayatını devam ettireceğimize söz veriyoruz.